Oh, you gelen çok değerli ünlü meddahımız maneviyeti bol olan ve yüreklere işleyen sözleriyle sinesiyle inşallah güzel bir program olacağına eminiz. Çünkü yapılan iş Allah içinse, Allah için yapılan iş gayrı er <tık> Hazreti Hüseyin muhabbeti toplar bizi bir araya. Bu akşamda Buraya toplanmamızın tek bir amacı Ebu Abdillah Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ı anma yad etme. Çünkü kıyamete kadar Ebu Abdillah Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın ateşi yüreklerimizde sönmeyecek. Ta ölene kadar Haşret Hüseyin'in aşkıyla öleceğiz. O zaman hep beraber ve ya Hüseyin. Buradan bir vazitemiz bizim budur ki hiç değilse peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem buyurur ya başınızı yastığa koyduğunuz zaman Müslüman kardeşlerinizi düşünün. Biz de madem ki biz de la ilahe illallah sorgan atıyoruzsa o zaman hep beraber İsrail'e bir lanet okuyalım. Müslüman kardeşlerimize, o direnen Hamas'a, direnen Gazze'ye selam gönderelim inşallah. Hep beraber kahrolsun İsrail! <laughs> dunna yevma idzin alin ne'im qiyamət günündə Allah nəmətlərindən sonracək. İşdə i̇şte, imamlarımızdan İmamü Hüseyn Bağır Ərəyi salatu vesselam buyurur. O nemətlər biz əhlidət nemətidir. Bu gün əhlidət Əliyimiz salamın gemisinə binmişsiniz. Nəsli Hazretlərin gemisinə binənlər kurtulduysa Sizler de bugün Ebu Abdillah Hüseyin'in gemisine binmişsiniz. Lebbeyk söylüyorsunuz. Lebbeyk ya Hüseyin. Lebbeyk Hüseyin. Lebbeyk Hüseyin. Lebbeyk Hüseyin. Allah lebbeyklerinizi kabul etsin inşallah. Evet, ablalarımız var. Hazreti Zeynep'e destek olmaya gelmişler. Hep beraber lebbeyk ya Zeynep. Lebbeyk. Maşallah, maşallah. Allah nezerinden savlasın inşallah. Allah bu birliği, beraberliğimizi daim etsin inşallah. Allah bütün Müslümanlara İslam tefekkürü nasip etsin. Allah bütün Müslümanları birlik beraberliği içerisinde yaşamayı, Kur'an'la yaşamayı, Habibi Kibriya'nın sözlerine amel ederek yaşamayı nasip etsin inşallah. Allah Amerika'ya bağlı olanlara, Amerika'ya kucak açanları da, Amerika'nın yanında olanları... İsrail'in yanında olanları da Allah Kahro perişan eylesin inşallah. Amin. Hep beraber kahrolsun İsrail. Kahrolsun İsrail. Kahrolsun İsrail. Kahrolsun İsrail. İsrail. Sen can men oğlarım sana. Hüsen can men oğlarım sana. Hüsen can men oğlarım sana. Hüseyin can ben ağlarım sana Hüseyin can ben ağlarım sana Canım Hüseyin can ben ağlarım sana Hüseyin sana Hüseyin can ben, sana. Hüseyin can, ben sana Herkes buraya basın Başıma kara baklarım Ma gor bağlaram Gamila sine doğlara Paşma gor bağlaram Gamila sine doğlara Ömür boyu mən sənə Ya Hüseyn deyim bağlara تنان هم دیارم جان حسین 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 جان من آورم سنه سر حسین حسین جان بیده او جادان चांदी मां जिना rehberi Dinimu bile zerberi Mecnun oldum ruh zarına Kare, Ali Akşayev sana ağlarım Ali Akşayev sana ağlarım Başıma Ali kara bağlarım Başıma Ali kara bağlarım Ne kadar sabah sana ağlarım

kadar sağam sana ağlarım Başıma Ali <Sessizlik> kara bağlarım Ne kadar sağam sana ağlarım Kuru yerde can veren ekberim Kuru yerde can veren ekberim Bu sakin hattı, bu da Allah'ın Rahim. Siz de adırım. hoş geldiniz. Hüseyin'i Mektebin en diri uh, ve en canlı şekilde yaşatıldığı kırmızı Mehdi Resulü'nün gelişiyle sanki bir aşura daha yaşanıyormuş gibi Iğdır halkımız geldiler, geldiler teşrif ettiler. Bütün köylerden, bütün mahallelerden buraya geldiler. Çok güzel ve büyük bir katılımlı bir atmosfer var. Ve şu anda da Mehdi güzel mersiyeleriyle, o güzel sesiyle bu programı izah etmektedir. Atmosfer çok güzel. Böylesi bir programa ev sahipliği yapan Öğren Ekli Bey Derneği'ne teşekkür ederiz. De. Rabbim alimlerimizi ve Hüseyin de. aşıklarını güzel, güzel bu bayrağın altında, güzel, güzel altında güzel. her zaman güzel. mahfuz güzel. ve muhafaza etsin inşallah. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Rica ederim. Şimdi ise açılış konuşmalarını yapmak üzere Iğdır Ehli Bey Derneği Onursal Başkanı Şeyh Veli Bedar hocamızı huzurlarınıza davet ediyorum. Muhammed Ali Muhammed'e salavat. Allah! بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا الْمَوَدَّةَ في القربى. إنما يريد الله ليصيب عنكم الرزق أهل البيت ويطهركم كثيرا. قال رسول الله الحسين مني وأنا من الحسين. أحب الله من أحب حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا عباس لبيك يا عباس لبيك يا عباس لبيك يا مهدي لبيك يا مهدي لبيك Rabbil alemin cümleyizden ehli beytin razı olacağını ve hastalarımızın şefa bulacağını cümlemize Kerbela ziyareti 14 masum ziyaretini Allah tümlemize nasip etsin. Öncelikle siz ev işlerimiz ve ablalarımız, peydərən əhli beş alimlərinə birlik dəstəkdən dolayı Rəbbil-aləmin dünya və axirətdə sizleri Ehli Beş kapısından ayırmasın. Öncelikle bunu arz edim ki vakit olan emellerden en önemlisi Ehli sevgisi, muhabbeti. Ehli sevgisi ve muhabbeti insanların sade ve sade dilinde değil kalbinde ve emelinde göstermesi lazımdır. Ehli beyti sade ve sade dilden sevmek değil kalpten ve gönülden sevmek bizlere farzdır. Namazın kazası olar ama ehli beyt sevgisinin kazası olmaz güzel vatanımızı, memleketimizi, ay yıldızlı bayrağımızı, bizler için gecesini gündüzde katıp, dağlarda, taşlarda canlarını feda eden güvenlik güçlerimizin vücudunu yerin göğün belasından korusun. Allah izden razı olsun. Sağ olun, var olun. الله حفيظ قبول سنة لبيك يا مهدي لبيك يا مهدي لبيك يا مهدي لبيك يا مهدي الحمد لله على ما ننعم <applause> والله الشكر على ما لهم والثناء بما قدم من عموم نعم ابتدأها وصبور على المستاه وتمام من من والاها الله عمد بردم فاطمه زهرا سلام الله عليها انا مزمد tevhidi cümlelerine ki Fedekiye hutbesinin başında hanım hem bu cür Allah'ına hendir Allah'ın bu yedi hamımız imam Zaman'ın namazı şak bu gece namazının bu inşallah hava hamımıza dua edersin Allah'a çok şükür edelim ki bu yedi من ها توفیق آورد چوزل بو مجلس در تو اشخل آیدن مجلس در الله من ها توفیق برد گلچن اهل زود اهل بیتن استیم درنه علی نکته به اوی افتخار ده به اوی شرف ده من اینشالله که hem erbeğinle birbirimizi ziyaret ediyor. Hem inşallah bir a, işte hmm. kıyamet günü Ehl-i Beyt'in mehabbet paydağı gozananla inşallah Abi, orada birbirimizi edelim. takışak. İnşallah orada Hz. Zehra'nın paydağının doğrundan gelişmiş olur. İnşallah. Ben bir kâhiş şey edelim. Ağlı gibi mehabbet edelim. Bu kişi kenarda ama bunun da havası cennesi dostum, meclis dostum. Bilirəm, çoxdan da yanmışız, çoktan yuvanmışız. Ben de çok yormayam. Xurşide Mehverdin Ahledin evet. Nidariyam Ahledin مسافر نگران امید منتظران گل جان گداغان So, I'm